Maalesef ki benim için diyorlar o en iyisi. Ama ben en kötüyüm, bilmez hiçbirisi. Kötülük konusunda dünyanın en iyisiyim. Kötü ruhların ruhani velisiyim. Tabii ki de küçükken afacan dönüştüm. Çabukça büyüdüm ve görevi yerine getirdim. Hani ama sen de kötü bir çocuk olabilirsen belki beni bile görebilirsin. Ez cümle sevgi neşe değil renkli cümlelerin tek çükümde bin günah işleyebilirim tek bir günde. Gani Müjde'nin renkli züppe dizilerindeki zengin zümreleri gibiyim. Kötülük yaparım neden sizce? Neden sizce? Bence sadece neden sizce? Ama emin ol değil şerefsizce. Vicdanım rahat buna istinaden. Hayat ne viski ne çizgi zaten. Ama yerime konuşan birisi var. Ben beyninizin içinde içip sıçarken ben bende değilim çünkü bazen. Hadi beni ayıpla madem. Ama ne diyebilir ki ailen? Rekor sıçan dizinin esin kaynağı Halit Ziya'yken.